Selamünaleyküm dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Dostlarım, bugün size FIFA yirmi üç için güncel forma yamasının ikinci versiyonunu vereceğim. Bunun yanında nasıl kurulacağını göstereceğim. Bunun yanında birkaç şey söylemek istiyorum. Dostlarım, bizim özel günlerimizde ücretsiz verdiğimiz özel formalar oluyor. üç büyüklerin, dört büyüklerin, şu şekilde ben size göstereyim. Bu formalara erişebilmek için de Discord sunucumuza gelmeniz gerekli. Bu formalar kesinlikle ücretsizdir. Sadece buradan oylama yapıyorsunuz. Hangi takımı seviyorsanız veya hangi takımın formasını istiyorsanız buradan oylama yapıyorsunuz. Tıpkı bu yukarıda olduğu gibi. Verdiğimiz tarih bittiği zaman, yani verdiğimiz tarihe gelindiği zaman biz formaları şu şekilde hediye odasına ücretsiz bir şekilde atıyoruz. Bunlar da zaten delilleri. Şuradan gördüğünüz gibi indirme linkleri vesaire her şey çalışmaktadır. Onun yanında dostlarım ücretsiz yüzlerimiz var. Yüz paketlerimiz var. Bunlara dediğim gibi Discord sunucumuza gelip katılabilirsiniz. Bunlara erişebilirsiniz. Bunun yanında haftalık olarak mod seçimleri oluyor. Bu mod seçimlerine lütfen katılın. Çünkü bu mod seçimleri sizin isteğiniz üzerine olan şeyler. Hani siz hangi modu istiyorsanız biz o modu geliştiriyoruz. O sebepten ötürü bu hususlara dikkat edelim. Gerçekten bunlar önemli konular. Dostlarım, bunun yanında şunu söylemek istiyorum. Bu forma yamamız kesinlikle ücretsizdir. Ben herhangi bir ücret talebinde bulunmuyorum. Yapmanız gereken tek şey, açıklama kısmında ben linkini vereceğim zaten. Açıklama kısmında forma yamamızı indirip masa üstüne çekip ardından şu şekilde klasörü ayıkla deyip buradan, arkadaşlar eğer bu videoya tam üç yüz like gelirse Avrupa takımları formalarına da başlayacağım. Bu da ufak bir bilgilendirme olsun. Ardından buraya gelip şifreyi yazmamız gerekiyor. Şifreyi nasıl bulabilirsiniz, nasıl erişebilirsiniz onu da göstereyim. Tekrar Discord sunucumuza geldik. Zaten siz Discord sunucumuza aşağıdaki linklerden geldiğiniz zaman, aşağıda açıklama kısmında verdiğim davet linkinden geldiğiniz zaman sizi büyük ihtimal ya girişe atacaktır ya da abone kayıt odasına atacaktır. Eğer sizi abone kayıt odasına atarsa yapmanız gereken tek şey abone olduğunuza dair S S atmak. Ardından yönetici subaylarımızın, generallerimizin ve benim size abonelik rolü verdikten sonra şu şekilde parola odası atmamızı beklemeniz. Parola odası attıktan sonra parola odasına tıklıyorsunuz. Bu şekilde gelen odaya tıklıyorsunuz. Size bu şekilde erişime açılıyor. Tıklıyorsunuz, ardından şifrelere ulaşıyorsunuz. Yani kesinlikle dediğim gibi herhangi bir ücret talebinde bulunmuyoruz. Yani bu Bazı arkadaşlar yorumlar kısmında yazıyor ama kesinlikle dediğim gibi paketlerimiz, modlarımız ücretsizdir. Zaten ücretsiz yazdığımız her mod ücretsizdir. Dostlarım şimdi ben parolamı yazacağım. Ardından dosyaları çıkartacağım. Sizden tek ricam kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorumlar kısmına gelip düşüncelerinizi belirtin. Videomu da beğenin. Gördüğünüz gibi ben parolamı yazdım. Şu an dosyalarımı çıkardım. Bu şekilde klasör olarak gelir. Zaten bunu isterseniz silin, isterseniz saklayın artık. O size kalmış bir şey. Dostlarım şu şekilde içerisinde bir tane FIFA mod dosyası olacak. Bunun için Mod Manager'a ihtiyacımız olacak. Eğer bilgisayarınızda Mod Manager varsa zaten yönetici olarak çalıştıracağız. Eğer bilgisayarınızda Mod Manager yoksa yukarıda kartlar kısmında Mod Manager nasıl kurulur adlı bir videom var. Oradan Mod Manager kurulumunu bulabilirsiniz ve indirebilirsiniz. Dostlarım Mod Manager'ımızı yönetici olarak önce çalıştıralım. Gördüğünüz gibi oyun seçimleri geldi. Eğer burada sizde oyunlar gelmez ise buradan Scan for Game yapın. Ardından oyunların geleceğini göreceksiniz. Yani oyunları ara seçeneği var. Ve buradan yine buna tıkladığınız halde oyunlar gelmiyorsa buradan new yapıp oyunun dosya konumundan oyunu bulup exe dosyasını seçip tıklayın, ardından select yapın. Dostlarım bunun yanında e, bunun yanında bu da gördüğünüz Sancak yirmi üç pack hala üzerinde e, çalışıyoruz. Yeni pack'imiz güncel stabil sürümü. Buna da ulaşmak için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ben buradaki Sancak yirmi üçü kaldırıyorum. Şimdi yapmamız gereken çok basit. Dostlarım burayı güzelce dinleyin. Eğer E A'den oynuyorsanız, E A'den kastım Epic Game. Epic Game'den oynuyorsanız E A'ye giriş yapacağız. Eğer Steam'dan oynuyorsanız direkt Steam'a giriş yapacağız. Ben önce Steam'dan göstereyim. Steam'dan e, nasıl olunuyor onu göstereyim. Evet. Arkadaşlar Steam hesabımız açıldı. Buradan kütüphane bölümüne geliyoruz. Buradan FIFA yirmi üçü buluyoruz. Gördüğünüz gibi burada. Buradan özelleştir bölümüne gelip ardından özellikler yapıyoruz. Şuraya verdiğim bu kodu. Ben bu kodu zaten açıklama kısmında vereceğim. Ee, güzel bir şekilde bakın başında sadece böyle bir çizgi olacak. Bu çizgiden itibaren kopyalayıp buraya yapıştırın. Eğer siz dostlarım Epic Game'den oynuyorsanız ise siz de E A'ye giriş yapın. Dostlarım benim E A hesabı isteyecek büyük ihtimal bilgisayarı, çünkü şimdi açtım. Evet istedi. Ben şimdi hesabımı gireceğim. Hemen geliyorum. Evet dostlarım hesabıma giriş yaptım. E A paneli açıldı. Şimdi bizim yapmamız gereken tek şey kütüphane bölümüne gelip Şuradan Library yazar. Tıklıyoruz buraya. Buradan FIFA yirmi üç, yani direkt buradan da çıkabiliyor. Ben hani direkt siz garanti olsun diye bu şekilde gösteriyorum. Kütüphane bölümüne geldik. FIFA yirmi üçün üzerine geldik. üç noktaya tıkladık. Ardından View deyip ardından şurada gördüğünüz boşluğa bu kodu yapıştırıyoruz. Kesinlikle Enter tuşuna basmayın. Enter tuşuna basarsanız şu şekilde hata verecek. Save olmayacaktır. O sebepten Enter tuşuna basmayacağız. Ben burayı siliyorum. Bir tane sil yapıyorum. Gördüğünüz gibi save açıldı. Tıklıyorum ve kaydettim. Şimdi dostlarım yapmamız gereken tek şey Mod Manager'ın içine aktif modumuzu yüklemek. Onun için de Mod Manager'ımıza tekrar gelip ardından import yapıyoruz ve masa üstüne gelip klasörü nereye attıysak, biz masa üstüne atmıştık zaten. Gördüğünüz gibi burada tıklıyorum ve modumuzu seçiyorum. Modumuz buraya geldi. Gördüğünüz gibi modumuzu şimdi nasıl aktifleştireceğiz? Bir kere tıklıyoruz. Üzeri şöyle mavi olduğu zaman buradan gördüğünüz gibi şöyle bir seçenek var. Epi mod diyor. Zaten ok işareti de var. Buna tıkladığımız zaman şu an modumuz aktif. Şu yanında tik olduğu zaman mod aktif oluyor. Şu an yani modumuz aktif. Dostlarım eğer modları kaldırmak istediğiniz zaman ise oyundan çıkıp şu e, tiki kaldırıp tekrar launcher yaptığınız zaman modlar artık aktif olmuyor. Oyundan kalkmış oluyor. Şimdi tıklıyorum launcher'a ve oyunun açılmasını bekliyorum. Şimdi oyun içerisinde modumuz aktif olmuş mu buna bakacağız. Bunu bir kontrol edelim. Formalarımız gelmiş mi dediğim gibi. Buna bir bakalım. Ardından videoyu bitireceğim zaten.
Two, three, three. Two, three, three.
Sizi alemlerin en yücesi olan Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.